Arda. Arda uyumadığını biliyorum. Ama şunu da bilmeni istiyorum. Ne olursa olsun ben senin yanında olacağım abicim. Her şeyi beraber atlatacağız.
Abi, sen Azra gittiğinde nasıl dayandın?
Dayanamadım ki ben. Çok dayanmaya çalıştım ama dayanamadım. O kadar çok acı çektim ki Arda ben. Acı çekmenin ne demek olduğunu ben o zamanlar anladım.
Ben de. Ben de.
Falan niye böyle yaptınız, niye apar topar evlendiniz gerçekten bilmiyorum. Ama belli ki aranızda güçlü bir bağ var. Sen de tabii terk edilince kıymetini daha iyi anladın. Biz maalesef her zaman kendimizi sevgimizden daha güçlü, daha büyük görüyoruz. Ama o öyle bir yerde hatırlatıyor ki kendini. Sonrasında böyle oluruz işte.
Damla beni sevmiyor. Bizim aramızda senin sandığın gibi bir bağ yok.
Vallahi ben hiç öyle düşünmüyorum Arda. Belki de kız bir şeyler saklıyor senden. Bizim haberimiz yok. Sen kendini ya da Damla'yı suçlamadan önce sağlıklı bir kafayla düşünmelisin bence. Çünkü Damla'nın neden gittiğini bilmiyoruz. Ne düşündüğünü bilmiyoruz. Damla ile konuşamadık henüz.
Biliyorum. Biliyorum pişman oldu, o yüzden gitti.
Arda, oğlum bir sakin ol. Bir sakin ol, o kadar emin olma her şeyden, daha ortaya çıkacak bir şeyler öğreneceğiz illaki. Ben Damla'nın seni sevdiğinden eminim.
Ha, abi sen nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Damla babaanneme söylemiş.
Ne demiş?
Kız seni sevdiğini söylemiş. Ama Arda bilmesin demiş.
Abi o zaman neden çekip gitmiş?